Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki yarın Galatasaray Samsunspor maçı var. Onu bugün oynayacağız arkadaşlar. Evet. Onu bugün yani anlayacağınız simüle edeceğiz. Ee, Osimhen'le Icardi çift forvet oynayacaktım ama bildiğiniz gibi Icardi Tottenham maçında maalesef sakatlandı. O yüzden onu koyamadım arkadaşlar. Emre araya girdi. Barış. Lucas Torreira. Bu arada arkadaşlar Tottenham, zaf Tottenham zaferiyle ayrıldık sahadan. Ee, Karabağ kazandı. Beşiktaş kazandı. Galatasaray kazandı ama maalesef Fenerbahçe kazanamadı arkadaşlar. Seriyi yine tamam tamamlayamadı Fenerbahçe. O yüzden gerçekten üzgünüz. Ama bir gün olacak bu. Bir gün olacak. Barış sıyrıldı bu arada. Barış açıyor ortanı. Osimhen son anda Okan. Okan Kocuk bu arada eski bir Galatasaraylıdır, onu söyleyeyim. Buradan Mümtaz Reis'e selamlar olsun. Gabriel Sara, Okan Kocuk rahat aldı topu. Okan Kocuk, Carlo Holse, Holse, Oliver Nitschem, Zeki Yavru, Zeki, İsmail Jakobs'tan çıktı taç. Onlar kullanmıyor mu diye şey yaptım ama arkadaşlar ben taç kullanmayı bilmiyorum. Bilmiyorum dedim, çok kötü kullanıyorum. Ya biliyorum da çok kötü kullanıyorum. Yunus, Barış, Osimhen, son anda Okan, Sallayı, vurun lan şuna, Carlos, Zeki Yavru. Prime açmış galiba Samsunspor. Gol yedirttirim, gol yemiyor. Bedirhan Çetin, Mark Bola, Soner Aydoğdu, Emre Kılınç, Barış, kap topu Barış. Oyun alanında tutamıyor topu. Samsunsporlu oyuncuların baskısı sonuç verdi. Mark Bola, Bedirhan Çetin, Holse, Emre Kılınç, yine Barış Alper. Bütün müdahalelerde Barış Alper. Yunus. Yunus açtı ortayı, orada Sallai var. Ama kötü bir orta oluyor. Okan Kocuk. İsmail Jakobs. Jakobs kafayla vurdu şimdi Torreira. Gabriel Sara. Gabriel Sara'dan Soner Aydoğdu'na müthiş bir şiş.
El patron yapma el patron. Barış Alper. Dries Mertens. Dries Mertens'in pası geçmiyor. Oliver Ntcham. Zeki. Zeki Yavru. Jakobs izin vermiyor. Samsunspor bütün gücüyle yükleniyor. Galatasaray gol için yükleniyor şimdi. Gabriel Sara'yı vurdurtmadılar orada. Emre Kılınç. Davinson. El Patron araya giriyor. Yunus. Dries Mertens. Son anda savunma. Korner kullanacağız ama hakem korneri vermedi. İlk yarı bitiyor. Galatasaray sıfır, Samsunspor sıfır. Gerçekten çok sıkıcı bir maç oldu. İlk, ilk yarı çok sıkıcı geçti. Samsunspor kullanacak santrayı. Oliver Ntcham. Zeki Yavru. Zeki koşuyor. Kingsley şey. Jakobs'tan çık. Allah. Samsunsporlu oyuncudan çıktığını belirtiyor hakem. Bu arada arkadaşlar Ahmet Kutucu'yla Zeki Yavru'ya hile yapıldığını düşünüyorum ben. Çünkü Mert Müldür'lü olmaz bu iş diyorum. Fenerliler kızmasın ama Mert Müldür'lü olmaz diyorum. Bence ya Ahmet Kutucu ya da Zeki Yavru gelebilir oraya. Mark Bola, Bedirhan Çetin, Soner Aydoğdu. Geçirmeyelim aman. Kıralım ayağını. Önlerinde kaldı. Mertens uzaklaştır. bir sıfır yedik golü, yedik golü. Hayır. Victor Osimhen başlattı şimdi oyunu. Osimhen'den Roland Sallai'ye müthiş pas ama yetişemedi. Zeki Yavru araya girdi.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Oliver Ntcham. Carlo Holse. Carlo Holse. Torreira'dan aldı topu. Barış. Barış oynadı Sallai'ye. Sallai'nin pası kötü yere gidiyor. Okan Kocuk. Victor Osimhen'in baskısı sürüyor. Yunus aldı topu. Ama taç. Mark Bola. Bedirhan Çetin. Dongelon. Zeki Yavru. Kingsley Chandler. Carlo Holse. Holse. Holse hala ayağında top. Soner Aydoğdu. Emre Kılınç. Alalım onu. Aman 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 aman. Abdülkerim araya girdi. Güzel. Bir tane gol bulmamız lazım son, son dakikalarda.
Samsunspor çok güçlü bir rakip. Ligde, ligde de zaten üçüncü arkadaşlar, biliyorsunuz. Victor Osimhen. Osimhen gidiyor. Roland Sallai oynadı. Sallai. Sallai açtı ortasını. Gabriel Sara. Yan ağlarda top. Top yan ağlarda. Galatasaray son dakikada baskıyı arttırdı.
Substitutions taking place.
Gol bulsak çok güzel olacak. Marc Bola. Bedirhan Çetin. Soner Gölün. Davinson Sanchez. Gabriel Sara. Dries Mertens. Mertens ver Osimhen'e. Osimhen. Vur Osimhen. Son anda arayırlar. Flavien Tait. Marc Bola. Barış Alper alır onu. Barış Alper. Flavien Tait. Alalım artık şu topu. Geçirmememiz lazım. İki yersek toparlanamayız. Davinson araya girdi. Abdülkerim Barış pardon. Ne yaptım Kerim'e? Yunus. Yunus gidiyor. Yunus ver pasını. Osimhen. Son anda kaleci Okan. Gabriel Sara dışarıya. Gabriel Sara son dakikada yıkılıyor Galatasaray. Aman böyle bitmesin, böyle bitmesin. Böyle bitmesin. Okan Kocuk. Bedirhan Çetin. Marc Bola. Hayır. Hayır. E-Futbol'un tahminine göre Samsunspor bir sıfır yeniyor arkadaşlar. Hayır. Ama zaten
And now I'd just like to read out our
e, abilerimiz böyle bir şey yapmaz zaten, Galatasaraylı abilerimiz. Osimhen'den gol bekliyorum. Oyuncu derecelerine bakalım. O Torreira çok kötü oynamış maç. Maalesef bir sıfır yeniliyoruz Samsunspor'a. Arkadaşlar e-futbolun tahmini böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Buradan Galatasaray'a sesleniyorum. Galatasaray, Galatasaraylı taraftarlar için Samsunspor'a üç gol bekliyorum. Haydi cimbom. Arkadaşlar bu arada sizin skor tahminlerinizi yorumlarda alacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.